Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada ölmüş bir yakınını görmek, kişinin yaşamında önemli bir dönüm noktasına işaret eder. Bu tür rüyalar, genellikle sıkıntıların son bulacağına, zorlukların aşılacağına ve kişinin hayatında huzurlu bir dönemin başlayacağına yorumlanır. Kişi, geçmişteki acı veya üzüntüleri geride bırakıp, yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanmaktadır. Ayrıca, bu rüya, kişinin iş hayatında da olumlu gelişmelerin olacağına, zorlukların ve engellerin ortadan kalkacağına delalet eder. Özellikle iş yerindeki sıkıntılar ve problemler sona erer, işler yoluna girer. Ölmüş bir yakının rüyada görüldüğü dönemlerde, kişinin manevi olarak da rahatlayacağı ve mutlu olacağı bir döneme adım atacağı anlamına gelir. Hem maddi hem de manevi açıdan ferahlık yaşayacağına işaret eder. Rüyada ölmüş biriyle konuşmak, genellikle kişinin iş hayatında önemli değişikliklerin olacağına işaret eder. Bu rüya, daha önce yaşanan zorlukların sona ereceğine ve iş hayatında bir düzelme yaşanacağına delalet eder. Ayrıca, rüya sahibinin yeni iş fırsatlarıyla karşılaşacağı, bu fırsatları değerlendirmesi halinde büyük kazançlar elde edeceği anlamına gelir. Bu tür bir rüya, hem maddi hem de manevi anlamda bir ferahlık ve yenilenme dönemi olarak yorumlanır. Rüyada yeni ölen birini görmek, kişinin uzun süredir üzerine düşündüğü projeleri ya da hedefleri için çok yakında somut adımlar atacağına işaret eder. Bu rüya, yeni başlangıçlar ve fırsatlar için doğru zamanın geldiğini gösterir. Kişi, özellikle iş hayatında yaptığı çalışmaların meyvelerini yakın bir zamanda alacak ve başarılı bir döneme adım atacak demektir. Bu tür bir rüya, aynı zamanda kişinin içsel olarak geçmişten tamamen kurtulup, yeni bir sayfa açacağına ve bu yeniliklerin kendisine büyük kazanç ve huzur getireceğine delalet eder. Kişinin karşısına çıkan yeni fırsatlar, başarıları ve kazançları artırarak, ona ruhsal ve maddi anlamda güç katacaktır. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve sarılmak, büyük bir rahatlama ve ferahlama dönemine işaret eder. Bu rüya, kişinin uzun süredir yaşadığı sıkıntılar, zorluklar ve olumsuzluklardan sonra huzura kavuşacağına delalet eder. Kişi, ruhsal ve maddi anlamda zor bir süreçten geçtikten sonra, tüm bu sıkıntıların son bulacağı bir döneme girecektir. Ayrıca, bu rüya iş hayatında yaşanacak olumlu gelişmeleri ve kişisel yaşamda bolluk ve bereketin geleceğini simgeler.
Evdeki huzurun artacağı, kazançların çoğalacağı ve aile hayatında güzelliklerin yaşanacağı bir dönemin kapıda olduğuna işaret eder. Sarılmak, duygusal bir iyileşme ve yeniden başlangıçları simgeler, bu nedenle kişi, içsel huzur ve dengeyi yeniden bulacak ve hayatındaki olumsuzluklar geride kalacaktır. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve öpmek. Kişinin hayatında zor geçen bir dönemin sona ereceğine ve iş hayatında olumlu değişikliklerin yaşanacağına işaret eder. Bu rüya, özellikle parasal ve iş ile ilgili konularda yaşanan sıkıntıların son bulacağına ve maddi açıdan rahatlamaya başlanacağına delalet eder. Zorlu günlerin geride kaldığını ve kişinin artık daha istikrarlı ve huzurlu bir döneme adım attığını gösterir. Öpmek, aynı zamanda duygusal bir iyileşmeyi ve geçmişin yüklerinden kurtulmayı simgeler. Kişi, yaşadığı zorlukların üstesinden geldikçe, hem iş hayatında hem de kişisel yaşamında yeniden dengeyi ve huzuru bulacaktır. Bu rüya, kişinin daha önce yaşadığı olumsuzluklardan sonra daha parlak bir geleceğe doğru ilerleyeceğini müjdeler. Rüyada ölmüş birinin iyi haber vermesi. Genellikle alınacak bir haberin gerçek olacağına işaret eder. Bu tür rüyalar, gelecekteki gelişmelerin önceden haber verildiği bir işaret olarak yorumlanır. Eğer ölmüş kişi, rüyada güzel ve olumlu bir haber veriyorsa, bu, kişinin yakın zamanda mutlu ve müjdeli haberler alacağına delalet eder. Kişi, özellikle iş hayatında veya kişisel yaşamında beklediği güzel gelişmeleri yakın zamanda yaşayacak ve bu durum ona huzur verecektir. Bu rüya, aynı zamanda kişinin geleceği ile ilgili umutlarının gerçekleşeceğine ve dilediği şeylerin vaktinin geldiğine işaret eder. Ölmüş birinin haber vermesi, hayatın bir döngü olduğunu hatırlatarak, insanın beklentilerinin ve dileklerinin gerçekleşeceği bir döneme işaret eder. Rüyada ölmüş birinin kötü haber vermesi, kişinin hayatında bir uyarı niteliği taşır. Bu tür bir rüya, bazı zorlukların ya da olumsuz gelişmelerin yakın gelecekte yaşanabileceğine dair bir işaret olabilir. Rüya sahibi, dikkatli ve tedbirli olmalı, özellikle iş veya kişisel yaşamda bazı engellerle karşılaşabileceğini göz önünde bulundurmalıdır. Bu rüya, aynı zamanda kişinin geçmişteki bazı olumsuz deneyimlerinden hala etkileniyor olabileceğini ve bu etkilerin şu anki yaşamını zorlaştırabileceğini gösterir. Ancak, bu tür rüyalar genellikle bir uyarıdır ve kişi bu uyarıyı dikkate alarak, karşılaştığı zorluklara karşı daha hazırlıklı olabilir. Kötü haberin verilmesi, olumsuz bir sürecin başlangıcı olabileceği gibi, aynı zamanda kişiye çözüm yolları arama ve değişim yapma ihtiyacı da sunar. Rüyada ölmüş birinin tekrar öldüğünü görmek. Rüyada ölmüş birinin tekrar ölümünü görmek, genellikle rüya sahibinin başkalarının hayatına fazla odaklandığını ve kendi hayatını yeterince önemsemediğini gösterir.
Bu rüya, kişinin kendine ve geleceğine gereken ilgiyi ve zamanı ayırmadığını işaret eder. Başkalarının meseleleriyle fazla meşgul olmak, kişinin kendi yolunu ve hedeflerini unutarak ilerlemekten kaçındığını gösterir. Ayrıca, bu tür bir rüya, gelecekle ilgili kaygıları veya belirsizlikleri simgeliyor olabilir. Kişinin kendi yaşamına dair planlarını gözden geçirmesi, daha fazla sorumluluk alması ve geleceğini düşünerek daha sağlıklı adımlar atması gerektiğini anlatan bir uyarıdır. Kısacası, bu rüya, kişinin hayatında dengeyi kurması gerektiği ve başkalarının hayatına müdahale etmek yerine kendi yolunu çizmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada ölen birinin tekrar dirilip konuşması ve tekrar ölmesi. Bu rüya genellikle rüya sahibinin yaşamında önemli gelişmelerin olacağına işaret eder. Bu tür bir rüya, kişinin hayatına girecek ve ona destek olacak bir misafirin olacağına delalet eder. Rüya, aynı zamanda rüya sahibinin çevresinde, özellikle de hırslı ve kararlı bir kişiliğe sahip olan birinin varlığına işaret eder. Bu kişi, onun hayatında önemli bir yer tutacak ve ona yol gösterici olacaktır. Eğer bu rüyayı gören kişi evli bir kadınsa, bu rüya, çevresindeki dara düşmüş insanlara yardım eli uzatacağına ve onların zor zamanlarında onlara destek olacağına da yorumlanır. Rüya sahibinin başkalarına yardım etmeye gönüllü olması, onun içsel gücünü ve merhametini ortaya koyar. Ayrıca, bu rüya, kişinin gelecekte karşılaşacağı zorluklarla başa çıkabilmesi için gereken desteği alacağına ve güçlü bir destek sistemine sahip olacağına işaret eder. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.